Çabuk. Hızlı.
Sağ ol.
Ay öyle bir uyku bastırdı ki. Müsaadenizle ben yatayım.
Niye ki?
Ayşe, bir yıldır kızın kocası yok. Gidip erken yatıversin, anladın mı?
İyi de niye ki?
Tövbe estağfurullah. Ya Ayşe'cim, ha bunlar evlenir evlenmez bu kızcağızımın kocası askere gitmez mi? Bu kızın kocası ha bir yıldır askerde değil mi? De hala değil ya. Bu kız kocasıyla geldiğinden beri bir doğru dürüst görüşemedi ki.
Neden başka bir şey bilmiyor musun sen? O kızın ya da erken gitmesi lazım gerek.
Siz onu benim kulağıma anlatın, kulağıma. Gelin kısmısının kaynanasından, kaynatasından evvel yattığı nerede görülmüş?
Kızım, sen ananın lafına bakma yavrum. Sağ benden müsaade. Haydi git yat.
Hiçbir yere gidemezsin. Otur bizimle çay iç.
Yok ana. Gece gece çırpıntı yapıyor bende. Ben gidip yatayım.
Yemişim senin çırpıntını. Otur bizimle çay iç.
Anam, kurbanın olayım. Çırpıntı yapıyor işte. Ya zoruna mı içireceğim?
Çay istemiyorsan kayfe yap kendine.
Ayşe!
Ha.
Kızın üstüne fazla varma. Yat kızım sen de yat artık. Hayda.
Fırla fırla.
Oo, Gani ana, aman Ayşe ana sen de az değil misin ha? Vallahi böyle herkesin içinde ben de dikkat ettim. Neredeyse ağlatacaktın kızı.
Hey! Her şey daha yeni başlıyor. Siz Ayşe'yi asıl şimdi görün. Görün de kaynanalık öğrenin.
Anam kız. Ya Möhteber abla ya, duy da inanma. Görüyor musun bizim ambar faresini? Kız sen boyuna posuna bakmadan kaynanalık mı yapacaksın? He benim canım benim, he?
Hey! Artık benim de oğlum var bu konakta. Artık benim de borum ötecek. İşte o kadar. Ay! Hey!
Oh! Oh be. Sonunda. Yastığım, yorganım, yatağım.
Karım. Karım.
Uhu. Ağam.
Karıcığım.
Söyle can.
Kız ben senin bu kadar güzel olduğunu unutmuşum kız. Gel çabuk buraya.
Geleyim ağam.
Gel. Çok özledim kız seni.
Ben de seni ağam.
Destur!
Tövbe bismillah ana.
Ana hayırdır bir şey mi oldu?
Yok, uykum kaçtı da azıcık laflayak mı?
Ana laflayacak zaman mı? Hadi sen git uyu git hadi hadi.
Yatmayacağım. Kalk kız anana yer ver, oturmuş orada öyle.
Ana burada mı yatacağım?
He, burada yatacağım. Sana mı soracağım nerede yatacağımı? Git bana ballı süt yap. Kokanıma da acı bir kahve yap, uykusu açılsın azıcık. Oh aslanım. Oh. Oh yiğidim benim koçum.
Ana sütünü içince yatacaksın değil mi?
Bakarız yavrum bakarız. Adasını kuzusu. Uy, gel kahven gelene kadar yat azıcık. Yat gel. Gel. Anlat bakalım ne yaptın askerde? Hep kara şimşek yediriyorlarmış, doğru mu? He?
Ana şimdi bunları konuşmanın zamanı mı?
Ne konuşacağız oğlum?
Sen niye geldin o zaman ana?
İşte bunları konuşalım diye geldim.
Ana sabah konuşak.
Yok.
Ya, kahvaltıda konuşalım ha.
Yok.
Ana.
Yok.